Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber yanımda Emre abi var. Bugün TNT Run oynuyoruz. Hoş geldin Emre abi.
Hoş bulduk canım.
<laughs> Nasılsın?
Bilmem.
<laughs> Neyse hadi başlayalım. Bu arada daha çok Emre abiyle TNT Run gelmesini istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz ve 2 saniyenizi ayırıp kanalıma abone olup çan açmayı lütfen unutmayın. Direkt hemen başlayalım. Geldin mi?
Kesinlikle daha çok gelecek.
Geldin mi? Aynen.
Geldim hadi.
Hadi başlıyoruz, başlıyoruz. Haydi bakalım, haydi bakalım. Oh yeah bebeğim. No. Hadi 4, 3, 2, 1, başla. Burada koşmaya gerek yok. Normal yürüsen de sorun olmuyor.
Yo, biliyorum abi.
Yalnız fark ettin mi, basınç plakaları görünmez.
Ama yo, ben gördüm şimdi.
Hayır yani önünde gittiğin basınç plakaları görünmüyor.
Allah Allah.
O işte gör. Aa, GG. GG.
Göremedim ya.
Aa, 1-0 ben öndeyim.
Kaçta bitiyor lan bu?
3'te bitiyor. Ben de direkt öleyim.
Nereden gidiyordu lan?
Tamam.
Jogar yazıyordu galiba oraya basınca.
Tamam.
Ha, tamam.
Hemen direkt ikinci tura atlayalım. Tamam. Okey. 15, 14. Bu arada önerebileceğiniz çoklu oyunlar varsa, Skywars olur, Bed Wars olur. Lütfen aşağı yazın. Haydi. Başlıyoruz. 3, 2, 1. Bu sefer ben zıplayacağım.
Ben yerini biliyorum ya.
Haydi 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 hop. Hop kardeşim nasılsın ya?
Oğlum tryhard oynasam seni yenerim bu arada.
Aa, zıplayamadım.
Ağla.
Öldüm.
Tryhard oynasam seni yenerim ben bunu.
1-1 oldu, gel. Hala bekliyoruz.
Geleyim geleyim bari de.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 1-1 oldu. Hemen ikinci tura, işte daha doğrusu üçüncü tura geçelim.
Aynen.
Aha, geldik. Yalnız yerlerimiz farklı bu sefer.
Yani öyle olmuş olabilir ya.
Yeah boy. Hadi. Başlıyor. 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 Bu eli ben alacağım kardeşim.
Aldın geldi mi?
<laughs> Ya ya ay.
<laughs>
<laughs> Öldüm. Ya. Böyle noobluk görülmemiştir ya.
Ezik ya.
Böyle noobluk yok. Bu arada Survival serisine de Emir abiyi getireceğim. O da yarın gelir herhalde.
Yani muhtemelen.
Ya bana vurdu. Neyse hadi. Heh tamam. Ha geldi mi geldi mi?
Geldi.
Heh tamam. Haydi haydi çok hızlı ilerliyoruz ya. Biraz yavaş olabilir. Bu sefer bu el biraz uzun sürecek.
Bu arada kazandım ha. 3-1 bitiyordu.
Hayır. Hayır.
Ha 2-1 şu an.
2-1 şu an.
Evet. Kazanayım mı?
Evet kazandım.
Lan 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 lan.
Bu el biraz uzun sürsün. Ya ne yapıyorsun git. Oo. Az daha öteki tarafa gidiyordum. Haydi haydi haydi.
Hayır.
Hayır ya ölme. Bitti GG.
Sattım onu söyleyeyim. 2-2.
Ya 2-2 oldu. Tak ben de öleyim şimdi. 2-2 oldu. 4'e uzadı, uzatmalar olsun. Dur dur daha adam hemen git. Ya adam bana tıklıyor ya.
Butona basıyordum oğlum.
Heh. Haydi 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 haydi. Dun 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 dun. Videomuz 4 dakika olmuş ki. Haydi. Bam. Başladık. Go. Bu arada Emir abiyle daha çok video istiyorsanız ve ne oynayacağımızı istiyorsanız alta yazabilirsiniz. Ve hatta videoyu beğenerek bunu sağlayabilirsiniz.
Yusuf öldün galiba.
Yok ölmedim de.
Ölürsün.
Ölmedim ölmedim.
Ya.
Ha işte bu işte.
Bir dakika onu uçamadım bu arada.
Ha?
Ya sen ölmemişsin ya.
<laughs> Ben öldüm sanmış. Oh yeah boy.
Bir dakika ışınlanmam lazım.
Yeah boy. Jet Yusufcan bonusunu da kaptı.
Bonus ne lan?
Ne bileyim bonus bonus bir şeyler diyordu. Ben yendim de hadi bir el daha atalım.
Ne yani son 4'e uzamadım. 3-2 şu an.
Aa doğru. Hayır.
3-2 oğlum. 4'e uzuyor. Sen şimdi kazanırsan 5'e uzuyor.
Evet doğru. Unutmuş ki.
Ağla.
Şimdi aa dur. Ha. Şu an 3-2 ben öndeyim.
Ama ya bunu kazanırım.
Bak gel gel, bu eli de alacağım şimdi, iyi izle. Haydi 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 haydi. Dan. Aa lan zıplayamıyor. Heh, konuşamadım.
Aynen.
Zıplamıyor. Bu arada senin envanterinde zümrüt var mı?
Bilmiyorum ki bakmadım. Ya.
<laughs> Baba Pro yendi.
Oğlum dönmüyor ya.
Bu elin kazananı tabii ki de Yusuf Oyunda TR. Oh yeah. Şimdi neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. <laughs> Ya dur, ya dur. Dur, dur, dur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha çok TNT Run gelmesini istiyorsanız veya Emir abiyle video gelmesini istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.